Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere balonu roket şeklinde bir etkinlik yapacağız. İsmini tam bilmiyorum. Okuldan öğrenmiştik. Ee, şimdi ilk olarak karşıdan karşıya iplerimizi üç iki kulaç iplerimizi bağlıyoruz. Bizde dört kişi olmadığı için dört kişi grupla oluşuyor. Bizde dört kişi, kişi olmadığı için üç kişi olduğumuz için kapılara bağladık. Siz de öyle yapabilirsiniz. Ya da kapı gibi değil de başka böyle başka yerleri de bağlayabilirsiniz. Sandalye gibi yerleri de bağlayabilirsiniz. Ama bağlamadan önce pipeti içine geçiriyoruz ve ipi gerdiriyoruz. İp gerdirince balonu şöyle göstereyim. Şu şekilde göstereyim size. Böyle. Bakın burada pipetimiz var. Altında balon var. Böyle ip geçiyor. Burada kalıyor. Ondan sonra ondan sonra o balonu şişireceğiz. Ve onun ucunu tutacağız. Şöyle göstereyim. Ondan sonra bunu alacağız. Biri tutarken böyle tutarken hava kaçmayacak. Ondan sonra buradan havayı bırakacağız. Bu böyle böyle bu balon balon pipetle beraber böyle roket gibi uçacak. Böyle. Şimdi bir dakikalığına videoyu kesiyoruz. Hemen balonu şişirip geliyoruz. Şimdi balonu fırlatacağız. Hazırladık şöyle. Getirip göstereyim. Şöyle hatırladık. Yaptık. Şimdi ucunu bırakıyorum. Böyle roket gibi bir şekilde bakın havası indi. Havası indi ve biraz yavaş gitti niyeyse. Galiba havasını çok doldurmamışız. Biraz yavaş gitti. Yoksa böyle roket gibi gidiyor. Şimdilik bu videodan bu, bu videodan bu kadar. Etkinliği başka deneylerde istiyorsanız tabii ki yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.